Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> ölmenin en aptalca yolları adlı bir video çekiyoruz. Oyunun sesini kapatayım. Çünkü oyunda farklı sesler oluyor. Yani arkadaşlar ölmenin en aptalca yolları bunlar yani. O kadar saçma ölünüyor ki. Ben biraz oynadım. Oyunu biliyorum. Daha küçükken de, çok küçükken de oynardım ben bu oyunu. Yani oyunu biliyorum. O yüzden şöyle biraz da geliştirdim. Bu oyun çok değişmiş. Eskiden sadece oynanıyordu. Bak bu yeni bir etkinlik. Bunda drag ve tabağa koy diyor. Batır, tabağa koy. <laughs> Eline geri kusuyor tabağa. Neyse tamam, ölmemeye çalışacağım. Bunda pandayı bulman lazım. Hangisiydi lan? Birbirine benziyor. Şuydu. Heh. Aynen. Bunda dokunacaksın. Ayı şu sarı yere gelince dokunuyorsun. Bu da. <laughs> Ya çok saçma değil mi? Birkaç şeker için. Ha, bunda ne yapacağım? Ha, şöyle döndür diyor. Bir daha gelirse öleceğim. Nasıl ölüyor lan? Bir lamba takamadın diye ölür. Ha, bunda da yavaş yavaş yürüyor. Merhaba ayı. Ayıcık. <laughs> Bir dondurma için mi yapıyor? İşte salaklar abi. Geri zekalılar ya. Aa, bunda denge kuruyoruz. Bunu biliyorum. Aa, tamam. Ha, bunda kaçıyoruz. Bunda denedim ben ölmeyi. Şu kolilere çarpınca araba sizi eziyor. Araba bizi yakalamaya çalışıyor. Vay be. Hadi. Üç can. Ha, arılar. Kötü, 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 kötü. Uf, kafasına kovan düşecekti yoksa. Merhaba, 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 merhaba. Ölülülülülü. Hop. Vay. Ya. Ya bir şey soracağım. Çok saçma. Adam poşetle kaplanmış. Nasıl önünü görüyorsun lan sen? Ha. Ya bir tane var. Bir tane var. Böyle kusuyor. Ekrandan o kusmayı temizliyorsun. Neyse tamam, şekerimizi aldık, devam edelim. Hayır hayır hayır, öleceğim kesin.
Uyandı ayı. <laughs> Ay uyandı. Şimdi denge daha bozuk olacak. Daha hızlı düşecek. Oh, son anda. Tamam. Şimdi arı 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 arı. Dıdıt dıt dıdıt. Oha hayvani. Ne yaptın? Ben bir kere bunda sekiz tane yapmıştım. Hatırlıyorum. Yapmıştı bayağı iki binlerde falandım. Aferin koçum, ye kaba da geri elime çıkarttım. Tamam. Bunda çok iyiyim ben. Hiç kaçırmam şu. Oha rekor. Hayvan. Dur öleyim mi lan? <laughs> Ha geri zekalı. Hala elini şey yapıyor yapmış gibi. Ama yapardım istesem. İstesem yapardım da. Gerizekalı ev yanıyor. Kendisi hala başardım diye elini. Ha öldük. Tamam. Bitti. Yandık. Öldük. Geberdik. Bittik. Öldük. Oh tamam ölmedik. Son bir canım kaldı ya. Hayır bunda kesin öldüm. Bak denge çok bozuldu. Think. Aa bunda çok hızlı gelecek ama ben bunda da proyum. Ha, bir şeker için miydi yaptı? Hayvan evet rekorum. Haydi bir kere yaptım. Bir daha da yapabilirim. Öldük. Neyse. Öf. Oyun insanı strese sokuyor ya. Ama bayağı bir ilerledim ha. Baksana. Eskiden bu kupa yolu gibi bir şey yoktu. Neyse bir el daha atalım o zaman bitirelim videoyu. Kaç dakika oldu? Ya beş dakika olmuş aslında, azmış. Daha çünkü şey de gelecek. Gerçek hayatta Brawl Stars kutu açılımı iki de gelecek. O yüzden biraz. Ya demin bundan önce iki video çektim. İkisinde de bir sıkıntı oluştu. Kiminde annem aradı. Kiminde ekran kaydedici bozuldu, bug'a girdi. Bak İngilizcenin olmamasının zararları. Ha, sallayınca da oluyor ama. Ben bütün tuşlara basıyorum oluyor.
Ama bunda çatalı değdirmemeliyiz. Yoksa elektrik çarpıyor. Ee, gerizekalı tost makinesine çatal mı? Don't press the button. <laughs> Ah, dünyanın en zor şeyiydi. Butona basma. <laughs> Butona basma diyor. <laughs> Ben inat butona bastım. Dünyanın en zor şeyi. Böyle koyuyorum lan. Oğlum sekiz tane yaptım ben bunlardan. Bak atayım mı havaya? Uy. Aa, aa koy. Heh, aferin. Yoksa ölüyorduk ha. Deret deret deret. Ha bu ne? Bu ne, ne yapacağım? Ne yapacağım? Aa! Ana bir sopadan ölünür mü lan? O neydi? Ha bak bütün tuşlara bas. Oh. Yoksa geri zekalı sola kırıyor. Trene çarpıyor. Ha. Ya hayır, hep aynı şeyler geliyor. Hiç sizin görmediğiniz şu an altı yedi tane de var. Ya. Sön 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 sön. Ha, tamam. Ha ben bunu ne yapacağım? Ay. Ay. Ya vallahi ölmenin en salakça yolları ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Ne yapalım artık? Bitti. Daha çünkü gerçek hayatta mega kutu açılımı ikiyi de yollayacağım. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.